Obezite birçok farklı sağlık sorununa yol açan önemli bir hastalıktır. Birçok yönüyle ele alınması gerekiyor. Tekrar kilo almayı engellemek aslında buradaki gereken şey. Bunun için de yaşam tarzı değişikliğini tekrar gündeminize getirmek istiyorum sizin burada. Yaşam tarzı değişikliğini idame ettirdiği sürece kişilerin tekrar geri kilo alma olasılıkları da azalmış oluyor. Kas kaybı kilo verdiğiniz her türlü durumda ortaya çıkabilecek olan bir şeydir. Yani ilaç tedavisi ile verseniz de başka bir yöntemle kilo verseniz de kas kaybı olabilir. Bunun önüne geçmenin iki tane yolu var. Bir tanesi iyi bir protein tüketicisi olmanız gerekiyor. İkincisi ise özellikle direnç egzersizleri başta olmak üzere mutlaka egzersizi hayatınıza monte etmeniz gerekiyor.
NovoNordisk katkılarıyla.
Kilo ve Sağlık video serimizin bu bölümünden merhaba. Bu bölümde kilo yönetiminin iki bölümünden bahsedeceğim size. Kilo yönetimi mutlaka bir hekim tarafından denetlenmesi gereken bir süreçtir. Bu süreci yönetirken de hem hasta gözünden bakacağız bu programın içerisinde hem hekim gözünden bakacağız. Son olarak da sizden gelen sık sorulan sorulara cevap vereceğim. Hasta beklentisi gözüyle baktığımız zaman iki tane temel nokta karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi hastaların kliniğe başvurularında sağlık sorunlarıyla gelmeleri söz konusu olabiliyor. Obezitenin 200'den fazla sağlık sorununa yol açtığını biliyoruz artık. Ve bu sağlık sorunları içerisinde herhangi bir tanesi kliniğe başvuru nedenini oluşturabilir. Kişi hipertansiyon nedeniyle, kalp hastalığı nedeniyle, uyku apne, kilo probleminin yarattığı eklem problemleri gibi birçok farklı sağlık sorununa çözüm bulmak ve kilo sorununu çözmek üzere kliniğe başvurması söz konusu olabilir. Bu nedenle klinikte hastaları görebiliriz. Yahut bazen hastalar kilo ile başa çıkmakta zorlanıp çekiyorlar. Doğrudan kilo vermek ana hedeflerini oluşturabiliyor. Ve buradaki çıkış noktaları da birçok kez farklı diyetleri denemiş insanlar oluyorlar. Ya bir diyetisyen eşliğinde çalışmış oluyorlar, ya kendi başlarına bir şeyler yapıyorlar, ya sosyal medyadan ya da internetten gördükleri bir takım diyet ve beslenme programlarını uyguluyorlar ve bu programlardaki elde ettikleri başarıları idame ettiremedikleri için ya da başarısız oldukları için kliniğe başvurmaları söz konusu olabiliyor. Bazen de yine sosyal medyada, internet ya da arkadaş ve çevre etrafından duydukları kilonun aslında bir ilaçla tedavi edilebileceği fikrini duyuyorlar ve bu fikir kendileri için uygun mudur sorusuna cevap bulmak için de kliniğe başvurmaları söz konusu olabiliyor. Bu kısım hastaların kliniğe başvuru nedenlerini oluşturuyor. Bu nedenlerle hastalar hastaneye veya doktora başvuruyorlar.
Ve buna karşılık hekimler obezite problemiyle gelen hastaya nasıl yaklaşıyorlar kısmı da ikinci kısmını oluşturuyor yaklaşımın. Kilo problemi olan bir hastayla karşılaştığı zaman hekim ilk yaptığı şey hastanın kilo probleminin hikayesini öğrenmek oluyor. Yani hasta ne zamandan beri kilo almış ve kilo alırken hiç kilo vermek için bir çabası olmuş mu? Bununla ilgili bir diyet programı, beslenme programı uygulamış mı? Sonuç almış mı? Aldığı sonucu ne kadar devam ettirebilmiş? Ve verdiği kiloları koruyamamış mı? Tekrar nasıl kilo almış? Altında yatan bir hastalık var mı? Ki hani 200 tane farklı sağlık sorunu dedik. Bu sağlık sorunlarının içerisinde hastanın eşlik eden bir sağlık sorunu var mı? Kilo almaya neden oluşturacak faktörleri ve kilo vermeyi zorlaştıracak durumları tek tek hastada hikayeden gözden geçirmesi gerekiyor. Bu hasta ile iletişimle ve sorgu cevap şeklinde ilerlemekle elde edilebilecek bir veri. İkinci noktada hekim baktığı şey eşlik eden hastalıkları var mı diye bakıyor. Bu dediğimiz 200 tane hastalığı sorgulamaya başlıyor hekim. Bunu da iki yolla yapıyor. Bir tanesi hikaye alarak yapabiliriz biz bunu. Hastadaki hastalıklara özgü bulgu ve belirtileri hastaya soruyoruz. Şu belirtilerin var mı, bu şikayetlerin var mı gibi sorular sorarak hastanın bu eşlik eden hastalıklardan herhangi birisi var mı anlamaya çalışıyoruz. Bunun bir basamak ötesi muayenede tespit edebiliriz bunu. Çünkü birçok hastalığın muayene bulguları vardır. Bu bulgulara bakarak hem hastalığın tanısını koymak hem de var olan hastalıklara ait sorunları ve hastalığın şiddetini tespit etmek söz konusu. Üçüncü olarak da tetkiklerle anlamak mümkün olabilir hangi hastalıkların var olduğunu. Yani hikaye, muayene ve tetkiklerden oluşan bir silsile ile hastanın eşlik eden başka bir sağlık sorunu var mı? Obeziteye neden olabilecek ya da obezitenin yol açtığı sağlık sorunlarından herhangi birisi var mı? Onu anlamaya çalışır hekim. Onun dışında obezite bir hastalık dediysek o zaman obezite ile ilgili hastalıkları tedavi ederken de ilaç tedavisi söz konusuysa hastanın ilacı alması için bir engel durum var mı ya da hastanın ilacı alması uygun mudur gibi durumları test etmek için de yine hem hikaye hem muayene hem de bu yapılan laboratuvar incelemeleri gerekirse görüntülemelerle bu durumları tespit etmek pekala mümkün olabilir burada. Peki ilaç tedavisinden bahsettik size. GLP-1 reseptör agonistleri grubu ilaçlar esas tedavide kullanılan ana ilaç grubunu oluşturuyor bunlar. En yoğun kullandığımız, en sık kullandığımız ilaçları oluşturuyor. Ve bu ilaçlara gerçekten gereksinim var mı? Bu ilaçsız hastaların kilo vermesi mümkün değil mi? Kısmını konuşursak bu noktada sizinle şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Aslında şimdiye kadar yaşam tarzı değişikliğinin ki burada diyet ve egzersizi kastediyorum, kilo verme konusundaki etkisiyle ilgili çok fazla araştırma yapıldı şimdiye kadar. Ve bu yapılan araştırmalarda evet belli oranlarda kilo kaybının yaşam tarzı değişikliğiyle mümkün olduğu gösterildi. Fakat bunların uzun dönem idamesi pek mümkün olmadığı da çalışmalarla ispatlanmış durumda. İlaç tedavisi işte burada bir devreye giriyor ve ilaç tedavileriyle yapılan şey de hem kilo vermeyi kolaylaştırıcı bir etken olarak görüyoruz bunu, hem verilen kilonun idamesi konusunda bize fayda sağlıyor. İlaç tedavisi sadece kilo kaybı mı sağlıyor kısmı da konuşulması gereken kısım, çünkü sadece bunu da sağlamıyor. İlaç tedavisi obezitenin, kilo probleminin yol açtığı sağlık sorunlarını da tedavi ediyor. İlaç tedavisiyle yapılan birçok araştırmada hipertansiyonun düştüğü, kan şekerinin düştüğü, uyku apne sendromu gibi sağlık sorunlarının düzeldiği, karaciğer yağlanmasının iyileştiği, hatta siroza gidecek düzeydeki olan karaciğer yağlanmasında bile düzelmenin olabildiğini gösteren sonuçlar var literatürde. Bunun dışında osteoartrit gibi bu eklem problemleri olan kişilerin şikayetlerinin gittiği ve düzeldiği, kişilerin daha hareketli bir hayata kavuştukları şeklinde obezitenin yol açtığı sağlık sorunlarını iyileştirdiğini de gösteren çok fazla veri var elimizde. Dolayısıyla biz aslında ilaç tedavisi vererek hastaları sadece zayıflatmak amacını gütmüyoruz. Eşlik eden sağlık sorunlarını da çözerek kişilerin daha sağlıklı bir hayat sürmelerini sağlamayı amaçlıyoruz. O zaman ilaç tedavisi, obezite tedavisi bir hastalık ve yol açtığı başka sağlık sorunları da olması münasebetiyle ilaçla tedavi edilmesi gereken bir hastalık olarak duruyor karşımızda. Peki ilaç tedavisi bütün her şeyi çözüyor mu? Yani biz bir ilaç verdiğimizde bütün hastalıkları iyileştirebilme şansımız var mı? Aslında yaşam tarzı değişikliğini eklemediğimizde ilaç tedavisinin etkisi de kısıtlı kalıyor. Dolayısıyla ilaç tedavilerine mutlaka diyeti, egzersizi eklemek gerekiyor. Hatta işin yeme bozuklukları, yemekle ilgili psikolojik sorunları olan insanlar varsa işin psikolojik yönünü de mutlaka tedavinin bir parçası olarak değerlendirmek gerekiyor. Biz bu video serimizin ilk bölümünde diyetin kilo kontrolünde ve kilo yönetimindeki önemini sizinle konuşmuştuk. Diyetisyen ve beslenme uzmanı Sayın Dilara Koçak bize çok değerli bilgiler vermişti burada hatırlarsanız. İkinci kısımda sizinle egzersizi konuşmuştuk. Spor eğitmeni Sayın Tuğrul Çağrı Yılmazer bize egzersizin öneminden bahsetmişti ve evde uygulayabileceğiniz kısa bir egzersiz programı da size göstermişti. Üçüncü bölümde psikolog Sayın İpek Kerestecioğlu ile siz işin psikolojik yönünü her yönüyle ele aldık ve kilo kontrolünde ve kilo verme süreci içerisindeki psikolojik faktörlerin rolünü konuştuk sizlerle. Bu bölümde de size şunu söylemek istiyorum. Multifaktöriyel olarak, çok yönlü olarak ele alınması gereken bir problem kilo yönetimi.
Sadece bir ilaç kullanmak ya da sadece diyet yapmak, sadece egzersiz yapmak işi çözmüyor. İşin her yönünü ele almak gerekiyor. Kişinin beslenmesini düzenlemek, hareketli bir hayata sahip olmasını sağlamak, psikojenik faktörleri, yeme bozuklukları varsa bunları düzeltecek şekilde bir psikoterapi almasını sağlamak ve ilaç tedavisi kullanmak bu hastalarda sorunu çözecek ana unsurdur ve dolayısıyla bu anlamda multifaktöriyel, holistik bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Tek başına ilaç tedavisi değil, ilacın yanına eklenecek bu yaşam tarzı değişikliği de elzemdir. GLP-1 reseptör agonisti grubu ilaçlardan bahsettik size. Bu ilaç grupları veya obezite ilaçları diyeyim ben size. Herkes için uygun mudur? Herkese verelim mi? Alması sakıncalı olan insanlar var mı? Sorusunun cevabını iki şekilde verebilirim size. Engel olan bir tane durum var aslında. O da medüller tiroid kanseri dediğimiz nadir tiroid kanserlerinden bir tanesinde asla kullanmamak gerekiyor. Bu hastalık tanısı olan kişiler için geçerli bu. Buraya şöyle bir parantez açmak istiyorum. Yanlış algıyı düzeltmek adına. O da tiroid hastalığına sahip olmak engel teşkil etmiyor. Tiroid hastalıkları ülkemizde çok yaygındır. Ama medüller tiroid kanseri çok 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 nadir görülen tipte bir kanserdir. Bu kanser dışındaki diğer tiroid hastalığı olması kişinin ilaç kullanımına engel teşkil etmiyor. Bir de dikkatli kullanmamız gereken hasta grubu var. Mesela pankreas iltihaplanması geçirmiş ya da pankreas kanseri olan hastalarda ya da safra taşı veya safra kesesi problemi olan kişilerde dikkatli kullanmak gerekiyor. Burada kullanılacak olan gruba mutlaka ve mutlaka bir hekimin karar vermesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda bazı hastalarda asla kullanmamak, bazılarında ise hekim tarafından denetim altında ve gözetim altında kullanılması söz konusu. Dikkatli kullanılması gereken grup var. Onun için her hasta grubu için uygun olmadığını bilmek gerekiyor. Bunların da hekim denetiminde kullanılacağını vurgulamak için iyi bir fırsat diye düşünüyorum bunu. Bu ilaçlar nasıl etki ediyor ve bu tedavilerin etki mekanizmaları nelerdir kısmına bakarsak birkaç mekanizma ile etki ettiğini söyleyebilirim size. Beynimizde bir iştah merkezi var bizim. Yediklerimizi kontrol eden merkez burası. Bu iştah merkezi üzerinden ana etkiyi gösteriyor bu ilaçlar. Yaptığı şey de şu. Bizim tokluğumuzu sağlayan bir takım mekanizmalar, hormonlar ve sinir sistemi tarafından kontrol ediliyor. Özellikle hormonal kısmı baskın olan bir mekanizma burada var. Ve bu hormonal sistemdeki bozuklukları ve eksiklikleri gideren bir etkiyle kişinin daha tok hissetmesini sağlıyor. Açlık hissinin de azalmasını sağlayıcı bir etkiye sahip bu ilaçlar.
Bunun dışında mide boşalmasını geciktiriyor ve dolayısıyla besinlerin mideden bağırsağa geçişini yavaşlatarak midede kalan besinlerin tokluk hissine ilave bir katkısı var. Bunun dışında besinler bağırsağa yavaş geçtikçe emilimi de yavaş oluyor ve dolayısıyla kullanılan bir enerjiye dönüşüyorlar. Depolanmak yerine kullanılan bir enerji şeklinde bir fayda sağlıyor. Bunun dışında insülin salgısını düzenliyor. Ve insülin salgısı bizim dokulara glukoz geçişini sağlayan ana mekanizmamız. Ve bu yolla da dokulara geçen glukoz depolanmıyor. Bu da kilo vermeye destekleyen üçüncü bir mekanizmayı oluşturuyor. Onun dışında dördüncü bir mekanizma olarak da söyleyebileceğim şey yağ dokusudur size. Yağ dokusu arttıkça adipokin dediğimiz bir takım hormonlar salgılanıyor yağ dokusundan. Bunlar hem iştah düzenleme üzerinde etkili hem obezitenin yol açtığı diğer organların bozulmasında etkili. Bu hormonların baskılanmasını sağlayarak da hem iştah üzerinde hem de yan faydalar üzerinde olumlu etkiler sağlayan mekanizmalara sahip olan bir ilaç grubu bu. Dolayısıyla sadece iştahı baskılamıyor, iştah dışında bir takım mekanizmalarla da kişinin kilo vermesini destekleyen ilaçlar bunlar. Peki bu ilaçların yan etkisi konusunu konuşursak karşımıza neler çıkıyor? Bulantı en önemli yan etkiyi oluşturuyor ve hastaların yaklaşık %20'sinde gözlemleniyor. Ve bu yan etki de ilk 1-2 dozda ortaya çıkıyor ve zaman içerisinde kayboluyor. Nadiren buna kusma eşlik edebiliyor. Bağırsak hareketleri bir miktar yavaşlıyor. Bu bağırsağa besin geçişi yavaşlamasından dolayı ve kişilerin yedikleri besinlerin azalmasından dolayı hastalarda bazen de kabızlık şeklinde bir problem yan etki ortaya çıkabiliyor. Bu da üçüncü yan etkisini oluşturuyor. Çok nadiren ishal şikayetiyle başvuran hastalar da söz konusu olabiliyor. Yani temel yan etki profiline bakarsak gastrointestinal sistem, mide bağırsak sistemi üzerinde yan etkilerinin ne olduğunu söyleyebilirim size. Çok çok nadiren ilaç kullanırken de ortaya çıksa da pankreas iltihaplanması obezitenin yol açtığı pankreas iltihaplanması riskinden daha fazla bir risk artışı söz konusu değil. Dolayısıyla bu etkilerin yanında yan etkileri de yönetebilmek için mutlaka yine bir hekim kontrolünde ilacın kullanılması gerekiyor. Dozunun hastaya uygun şekilde belirlenmesi ve doz artışının da hastaya uygun şekilde titre edilmesi gereken bir durumu gösteriyor bize. Dolayısıyla mutlaka bir hekim kontrolü şart yan etkilerin yönetimi için de, sadece etki için değil. Bu bölümde sizden gelen bir takım soruları ana başlıklar halinde bir takım bölümlere böldüm ben. Onlardan bahsetmek istiyorum. En çok merak ettiğiniz soru bu ilaç tedavisini ne kadar süre kullanalım diye sormuşsunuz.
İlaç tedavisi ile ilgili yapılan araştırmalara bakarsak 26 hafta ile 240 hafta arasında değişen sürelerle yapılmış araştırmalar var bu ilaçlarla. Ve bu ilaçlarla yapılan deneyim bununla sınırlı gibi görünüyor klinik araştırmalar için. Ama dünyada 8 yıldan beri kullanıldığını söyleyebilirim ve 8 milyona yakında insanın ilaç deneyimine sahip olduğunu söyleyeyim size. Ülkemiz için konuşursak otorite olan kurum Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Derneği'dir. Ve derneğin kılavuz önerisinde de bu ilaçların en az bir yılı süreyle kullanılması öneriliyor. Ve dolayısıyla kullanım süresi olarak da kişiden kişiye göre değişmekle birlikte minimum bir yıl süreyle tedavinin devam ettirilmesi gerekiyor diye cevap verebilirim bu sorunuza sizin. En çok merak edilen ikinci soru da şu. Peki ilacı belli bir süre kullanıyorsak eğer, kullanma süresi varsa bunun, bıraktığım zaman geri kilo alacak mıyım sorusu önemli noktayı oluşturuyor. İlaç kullanıldığı sürece etkisi devam eden bir ilaç tedavisi. İlacı kestikten sonraki dönem içerisinde tekrar kilo almak mümkün. Tekrar kilo almayı engellemek aslında buradaki gereken şey. Bunun için de yaşam tarzı değişikliğini tekrar gündeminize getirmek istiyorum sizin burada. Kişi ilaç tedavisi altındayken neler yapması gerekiyordu? Beslenmeyi düzenleyecek, egzersiz yapacak ve psikolojik sorunları çözsün istemiştik. Bu sorunları çözdüğünüz zaman, bu sorunları da beraberinde hallettiğimizde ilacı kestikten sonraki dönemde tekrar geri kilo alma meselesini iyi yönetebilmek mümkün olabiliyor bu durumda. Dolayısıyla yaşam tarzı değişikliğini idame ettirdiği sürece kişilerin tekrar geri kilo alma olasılıkları da azalmış oluyor. Onun için hani ilaç tedavisini kestikten sonra kilo alır mıyım sorusunun gerçek cevabı bu oluyor. Bir başka sorduğunuz soru ise kilo verdiğim zaman bu ilaç tedavisi bir kas kaybına yol açıyor. Doğru mudur sorusunu sormuşsunuz. Kas kaybı kilo verdiğiniz her türlü durumda ortaya çıkabilecek olan bir şeydir. Yani ilaç tedavisi ile verseniz de başka bir yöntemle kilo verseniz de kas kaybı olabilir. Bunun önüne geçmenin iki tane yolu var. Bir tanesi iyi bir protein tüketicisi olmanız gerekiyor. İkincisi ise özellikle direnç egzersizleri başta olmak üzere mutlaka egzersizi hayatınıza monte etmeniz gerekiyor. Direnç egzersizleri hem kas kaybını engelleyecektir sizde hem de bir taraftan verdiğiniz kiloların geri alımını da engelleyecek bir taraftan. O yüzden kas kaybı olmasını istemiyorsak vücudumuzda proteine alımına ve direnç egzersizlerine ağırlık vermemiz gerekiyor diye özetleyebilirim size. Bir başka sorunuzda ise obezite cerrahisi ile ilaçları karşılaştırmamı istemişsiniz.
Obezite cerrahisi, obezite problemi olan kişilerin en son noktada başvurabilecekleri yöntem olarak görülüyor. Tıbbi endikasyon olarak cerrahi, beden kitle indeksi 40 kilogram metrekare üzerinde olan veyahut 35 kilogram metrekare üzerinde olup da obeziteye bağlı eşlik eden sağlık sorunları olan hastalar için basit endikasyonda önerilen bir durum. Fakat buna karşılık gerçek anlamda obezite cerrahisi en az 6 ay süreyle diğer tedavi yöntemlerini denemiş ve kilo verememiş yahut verdiği kiloları koruyamamış ve bu endikasyonlara sahip olan kişiler için düşünülebilir diye bir düzeltme yapmak isterim. Dolayısıyla obezite cerrahisi tedavinin ana parçasını oluşturmuyor. Çaresiz kaldığımız ve çözümsüz kaldığımız durumlarda başvurulabilecek bir tedavi yöntemi olarak özetleyebilirim size. Bir de çok ilginç bir noktayı sormuşsunuz bana. Kanserle ilişkisini sormuşsunuz. Bu ilaç tedavileri kanserle ilişkisi çok önemli bir şey. Yapılan hiçbir tane araştırmada kanser riskinin arttığı gösterilmemiş. Hatta tam tersine toplam kanser riskinde 2 katlık bir risk azalmasının olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte obezite ile ilişkili olan kanserlere bakarsak erkeklerde 4 kat, kadınlarda ise 2 kat risk azalması söz konusu. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda bu ilaçlar obezite ile ilişkili olsun ya da olmasın her türlü kanser riskinde en az 2 katlık bir risk azalması sağladığını söylüyor. Yani bir obezitede bir kanser riskinde bir artış bu ilaçlarla söz konusu değil, mevcut olan araştırma ve sonuçlarına ve verilere bakarsak. Konuştuklarımızı özetlersek şöyle bir sonuç çıkıyor. Obezite birçok farklı sağlık sorununa yol açan önemli bir hastalıktır. Ve bu hastalığın tedavisi birçok yönüyle ele alınması gerekiyor. Tedavinin içerisinde ilaç tedavisi, özellikle GLP-1 reseptör agonistleri, bunun yanında yaşam tarzı değişikliğinin de mutlaka olması gereken bir süreçtir. Burada beslenme, egzersiz ve eğer gerekliyse bir psikolojik desteğin de eklenmesiyle üstesinden gelinebilecek ama obezite artık günümüzde tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Konuyla ilgili sorularınız olursa lütfen bize iletin.